Evet arkadaşlar, bugün sizi Malatya'mıza yeni yapılan meydana götüreceğim. Birazdan Ecrin Nisa'yla size yeni yapılan Malatya meydanımızı gezdireceğim. Meydanda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, merhaba. Hepiniz iyisinizdir inşallah. Şöyle size Malatya'mıza yeni yapılan meydanı çekeceğim. Bakalım. Atatürk evinin yanı, şöyle yanına yapıldı meydan. Burada hatırlarsanız okul vardı, okul yıkıldı. Meydan yapıldı. Ecrin'le gidip oraya bakacağız. Koş.
Ören alanı işte on dokuz.
Şöyle arkadaşlar, burası yeni yapıldı. Malatya'nın yeni meydanı. Şöyle, burası kışlaya iniyor zaten. Şurada meydan. Şimdiden insanlar oturmaya başladı. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel oldu. Malatya'nın böyle bir burada meydana ihtiyacı vardı. Gerçekten güzel oldu değil mi Ecrin? Burası neresiydi Ecrin biliyor musun? Şurası Atatürk evi zaten. Yanı Milli Eğitim, orası Hüseyin Kölük.
Burada okul mu vardı?
Aha, burada okul vardı.
Hangi okul?
Ticaret lisesi vardı. Sonra Milli Eğitim oldu. Sonra Milli Eğitim'de yıktılar. Şöyle aşağısı zaten kışlaya
Ha, şurasında havuz olan bir yer var değil mi?
kışlaya iniyor burası. Zaten böyle yukarı doğru kanal boyuna çıkıyor. Milli Eğitim, Gazi Parkı. Şurası Sivas Caddesi zaten arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle gayet güzel oldu.
Arkadaşlar. Şöyle. Güzel motifler verildi. Şöyle bakın. Alt tarafta komple arkadaşlar. Bu gördüğünüz alanın tamamının altı otopark oldu. Yani burayı da değerlendiler. Alt, altında komple otopark yaptılar.
Bak orada giriş.
Girişi burada. Otoparkın girişi de bura arkadaşlar. Şu yan tarafta bakın, şuradan şeritten aşağı iniyor. Komple otopark. Şöyle Sivas Caddesi. Şöyle. Gayet güzel ve şık oldu. Güzel olmamış mı? Gayet güzel oldu. İyi bir çalışma yani. Şu çiçeklerin güzelliğine baksana.
Anne olsa bunları hemen koparır.
Koparma.
Baba bunu ilk başta ekmişler. Yapana kadar almış hepsi.